Lenfödemle ama öyle söyleyeyim. Merhaba sevgili danışanlar. Bir konu var danışanlarım da kafasını karıştıran. Acaba bende lenfödem mi var, lipödem mi var? Bu iki durum çoğunlukla karıştırılabiliyor. Ancak aralarında önemli farklar var. Lenfödem, lenf sıvısı birikimiyle oluşan bir durumdur. Genellikle ellerde, ayaklarda ve bacaklarda şişkinlik görülebilir. Bu durum lenfatik sistemin düzgün çalışmamasıyla oluşur. Lipödem ise vücudun yağ dokusunun anormal bir şekilde artmasıyla oluşur. Genellikle bacaklarda, kollarda ve kalçalarda görülür. Ancak diğer bölgeleri de etkileyebilir. Lipödem kadınlarda daha sık görülür ve genellikle hormonal değişimlerle ilgilidir. Dikkat çeken bir diğer özellik ise bu bölgelerde ağrı ve hassasiyet oluşmasıdır. Özetlemek gerekirse lenfödem, lenf sıvısı birikimi, genellikle şişlik ve lenfatik sistemin bozukluğu ile ilgilidir. Tek el veya bacaklarda olur. Dokunma ile hassasiyet oluşmaz, cilt kolay morarmaz. Lipödem, yağ dokusu birikimi ve genellikle acı ve hassasiyetle beraber görülür. Her iki bacakta da olur, simetriktir. Dokunmayla hassasiyet vardır ve cilt kolaylıkla morarır. Eğer bu durumlarla ilgili şüpheniz varsa özellikle bir uzman hekime başvurmalısınız. Beslenme konusu tedavi sürecinde ve sonrasında çok önemli olduğu için biz diyetisyenlerden bu süreçte destek almalısınız. Sağlıklı günler dilerim. Kendinize iyi bakın.